Bisikle ana ana navilo. Bo kayı ana.
Samsun'un Bafra ilçesinde hiçbir güvenlik önlemi olmadan beş katlı binanın çatı katında yağmur suyu giderini tamir eden adam yürekleri ağza getirdi.
Bisikle ana ana navilo.
Sağanak yağmur altında çatının ucunda kafa üstü sarkarak gider borusunu tamir eden vatandaş sarktığı yerden güçlükle emekleyerek geri çıktı. Yüreklerin ağza geldiği anı bir vatandaş cep telefonu ile kayda aldı.
Navilo. Bo kayı ana.